Ray Palmer'ın bir hayali vardı. Sessiz bir dünya. Modern yaşamın gürültüsünden uzak, huzurlu bir dünya. Sessizliğin altın değerinde olduğu, doğanın seslerinin hakim olduğu bir dünya hayal ediyordu. Buna ulaşmak için harekete geçmesi gerektiğini biliyordu. Ses üretebilen her ses cihazını, her kaseti, her enstrümanı toplamaya adanmış bir grup olan ALPHAGNG'yi kurdu. Görevleri, mutlak sessizlik çağını başlatmaktı. Ancak Ray'in tutkusu kötü niyetten kaynaklanmıyordu. Kökleri kendi çalkantılı geçmişinde yatan, derinlerde hissettiği bir acıdan, sükunet özleminden kaynaklanıyordu. Bu radikal ideolojiye yolculuğu, Afrika savanasının kavurucu güneşinin altında, çok uzaklarda başlamıştı. Afrika'da yaşam zordu. Yoksulluk sürekli bir arkadaş gibiydi. Ray, hayatta kalmanın günlük bir mücadele olduğu küçük bir köyde büyüdü. Dünyanın acımasızlığına, yoksunluğun getirdiği çaresizliğe bizzat şahit oldu. Çocukluğu kıtlıkla, geçimini sağlamak için sürekli verilen mücadeleyle geçti. Yine de, zorluklara rağmen Ray, doğanın sessizliğinde teselli buldu. Uçsuz bucaksız Afrika ovaları, yıldızlı geceler, rüzgarın fısıltıları, bunlar onun sığınağı oldu. Günlük hayatının kaosundan bir mola sunarak, sükûnete derin bir değer verme tohumlarını ekti. Sessizliğin sade güzelliğine olan bu ilk etkilenimi, dünya görüşünü hayal edemeyeceği şekillerde şekillendirecekti. Ray, Fransa'da eğitim görmek için burs kazandığında kader devreye girdi. Köyünün tozlu sokaklarından çok uzakta, Paris'e ayak bastı. Şehir onu boğuyordu. Bir görüntü, ses ve koku girdabı. Kendini bir beton ormanda kaybolmuş, küçük bir kasaba çocuğu gibi savrulmuş hissediyordu. Jessica ile bu yabancı şehirde tanıştı. Yolları bir öğrenci toplantısında kesişti. Jessica'nın kahkahası gürültüyü bastırarak onu bir deniz feneri gibi kendine çekti. Parlak gözleri ve bulaşıcı gülümsemesiyle Jessica, tam bir ferahlık kaynağıydı. İçine kapanık görünüşünün ardını görebiliyor, ruh eşini tanıyordu. Geçmişleri daha farklı olamazdı. Bir diplomatın kızı olan Jessica ayrıcalıklı bir hayat sürmüştü. Lüks yemekler, egzotik tatiller ve seçkin okullar onun için sıradandı. Öte yandan Ray, alın teriyle kazanılan bir yemeğin değerini, basit zevklerin sevincini biliyordu. Yine de, zıt yetiştirilmelerine rağmen ortak bir zemin buldular. Sanata, müziğe ve gece geç saatlere kadar uzayan uzun sohbetlere olan sevgilerini paylaşarak daha derin bir düzeyde bağlantı kurdular. Jessica, Ray'i bir olasılıklar dünyasıyla tanıştırdı, ufuklarını genişletti ve içinde bir bilgi tutkusu uyandırdı.
Beşinci Bölüm, Aşkın Engelleri. İlişkileri direnişle karşılandı. Jessica'nın ailesi, Ray'i kızları için uygunsuz bir eşleşme olarak gördüğü için onu onaylamadı. Kızlarının kendilerinden bu kadar farklı, dünyalarına bu kadar uzak birine olan ilgisini anlayamıyorlardı. Ancak Jessica ve Ray, toplumsal beklentiler tarafından tanımlanmayı reddetti. Aşkları, bağlantılarına olan ortak inançla beslenerek kültürel engelleri aştı. Ortak hayallerinden ve özlemlerinden güç alarak birbirlerine sıkıca tutundular. Aşk hikayeleri, geleneklere meydan okumanın gücünün bir kanıtıydı. Altıncı Bölüm, Kurulan bir aile. Kısa bir süre sonra kaçtılar. Aşkları sade bir törenle pekişti. Bir yıl sonra kızları Eva'nın gelişi bağlarını daha da güçlendirdi. Eva, Ray'in dünyası, varoluş sebebi oldu. Kızı için daha iyi bir dünya, kendi çocukluğunu etkisi altına alan gürültü ve kaostan uzak bir dünya yaratmaya yemin etti. Tutkusunun tohumları, Afrika'daki çocukluğunun sessizliğinde atılmış, filizlenmeye başlamıştı. Yedinci Bölüm, Yeni Dünya, Tanıdık Hayaller. Yeni bir başlangıç arayan Ray, ailesini Amerika'ya taşıdı. Yoğun bir Manhattan süpermarketinde iş buldu. Sürekli devam eden konuşmalar ve bip sesi çıkaran tarayıcılar, özlemini çektiği huzurlu sessizliğin tam tersiydi. Hiç uyumayan şehir, duyularına bir saldırı, amacının sürekli bir hatırlatıcısıydı. Ailesini geçindirmek için durmaksızın çalışırken bir yandan da büyük hayalini besliyordu. Bunu tek başına başaramayacağını biliyordu. Sessizlik içinde bir dünya hayalini paylaşan takipçilere, inananlara ihtiyacı vardı. Sekizinci Bölüm, Hırsın Bedeli. Ve böylece ALPHAGNG doğdu. Ray'ın geçmiş deneyimleri, huzur özlemi, kızına olan sevgisi, hepsi misyonunu beslemek için bir araya geldi. İnsanlığın ancak mutlak sessizlikte gerçek uyumu bulabileceğine inanıyordu. Ancak Ray'ın tutkusu büyüdükçe, kendisiyle ailesi arasındaki mesafe de büyüdü. Sessizlik arayışı onu tüketmekle tehdit ediyor, yaratmaya çalıştığı huzurun üzerine bir gölge düşürüyordu. Soru şu: vizyonunu, ona anlam katan sevgiyi ve aileyi feda etmeden gerçekleştirebilir mi?